Merhaba dostlar. Bugün sizlerle Gangstar Vegas'ın 7. bölümüyle karşınızdayım. Bir önce hatırlıyorsanız 4. kez Jason'la aksiyon dolu anlar yaşamıştık. Bu arada hoş gelecek. Eğer daha fazla Gangstar Vegas'ın gelmesi sözü bir önceki Gangstar Vegas bölümü izlemesini sağ izleyin arkadaşlar. Bir önceki bölüm gerçekten çok iyi bir izlenme aldı. Hepinize gerçekten çok çok teşekkür ederim. Biliyorsunuz bir önceki bölümde güzel görevler yapmıştık. Abi arada yanlışlıkla şuna bastım. Şimdi buna haritaya girelim. Evet. Hazırlan diyelim. Ama bizde şey yok, bir saniye. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şuradan bakalım. Yol diyor. Evet. Devam et diyelim. Yalnız şimdi bir dakika, araba bulmamız lazım bizim ya. Araba olmadan bir yere gidemeyiz. Bir dakika. Ha, şuradan bir araba bulalım hadi. Araba araba. Şunu al. Ne bir dakika dur. Ne bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika dur. Şu arabayı almam lazım. Kusura dostum, o arabayı almam lazım. Bir dakika. Bizim gideceğimiz taraf ne taraf acaba? Bir yol vardı sanki, dur. Yol. Bakayım. Ha, yol, evet. Tamam. Nerede o yol ya? Şu tarafta mı kaldı? Bir dakika, o yolu bulmam lazım önce. Bir dakika. Abi bir dakika, bir dakika, bir dakika, dur. Haritadan bir bakalım. Ne tarafa gideceğiz? Yok, bu taraf değil. Yol. Evet. Şu taraftan bir dakika. Yanlış yolda şu taraftan gideceğiz. Evet. Şöyle bir dakika. Bir dakika, geldik sanırsam. Nerede o? Nerede o? Nerede o? Bulamadım şimdi onu ya. Allah. O zaman dur, başka bir yere gidelim. Ne tarafa gitsek acaba?
İğmeni gerçekleşti, bir dakika. Seyahat diyor. Arkadaşım sen. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Açılmasını bekliyorum ama açılmadı. Arkadaşlar bir saniye. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi oyun yine baştan sona geldi. Evet. Şu neymiş abi? Yol. Evet, geldik galiba değil mi? Aynen gelmişiz. Gidelim. Seyahat. Hah. Hazır. Oyna diyelim. Aynen. Yok, evet. Ödüller varmış şurada. Ücretsiz. Bakalım hangisi çıkacak. Aa. Bana bundan çıktı. Güzel. Geri diyelim. Şuradan desteklemiş şeyleri var. Oyna. Kuşatıldı. Hangi arabayla oynasın? Aa, bunu alabiliriz. Dur. Aldı. Kuşan. Yükselt. Tavsiye edilen göz at. Yaz, ben bunları alamam. Göz at. Yok. Bunu almak için skorum 180 diyor ama nedense öyle değil. Ya galiba satın alalım ya. Bunları alamam. Neyse gidelim biz. Bunu oynayalım ama oynayamayız. O zaman yapacak bir şey yok. Ödülleri kaptıktan sonra şey yaparız. Bu ne? Ücretsiz. Alalım bunu. Kameraya çıkacak. Bir şey çıkmadı. Abi bakın, yeni bir etkinlik dedi. Yol. Bir dakika ya, başka bir şey yapacağım. Neyse arkadaşlar, bu bölüm biraz serbest takılalım istiyorum. Çünkü yapacak bir şey kalmadı oyunda. Şu arabayı alabilir miyim ben? Ben şu arabayı al, ya da ben şu arabayı alacağım. Ben bu arabayı çok sevdim. Çekil şuradan terbiyesiz herif. Ulan sen bana ne şekil yapıyorsun he? Ne şekil yapıyorsun? He?
Ona size de çarpacağım. Gel bakayım sen buraya. Oo, araba da çok zengin. Da haha gitti duş. Şuradan birisine vursam. Şu abiye vuralım. Hop, gel bakayım buraya, gel bakayım buraya. Gel bakayım buraya sen. Eyvah, polisler geliyor, polisler geliyor. Kaç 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 kaç. Kaç. Şu motosikleti al. Aynen sür. Motosikleti süreceğiz hadi. Kaçıyorum arkadaşlar. Kaçıyorum. Aa, bir dakika. Aa, düşmedim. Düşmedim, bir dakika düş. Bir dakika düş. Motosikleti çok güzelmiş he. Özlemişim valla motosikleti. Uuu, bir dakika dur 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 dur. Heh, çok güzel. Aa, çarptım. Uf ba, oh, takla atıyorum. Takla attım az önce orada. Dur bak, bir şey alabiliyor muyuz ya? Bakalım. Ha, şu Veya'nın bölgesine mi gitsek? Yok. Kaç kere o bölümü oynadık ya. Bir dakika. Yol. Gidelim. Aynen. Bakalım ne olacak. Gidelim oraya bir. Hayır. Oha, nasıl uçtum? Oha. <laughs> Gidelim şimdi. Olsa güzel gidiyorum. Dur. Ay, bir dakika, çarpma. Çarpma. Oha, o yolu uzattım. Bir dakika dur, bir dakika dur, bir dakika dur. Bir dakika dur, yolu uzattım. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Dostum bir dakika çekil. Dostum çekil. Bence bu arabayı alalım biz. Biz bu arabayla gidersek daha mantıklı olur. Hadi. Çekil şuradan. Terbiyesiz herif. Hay bakalım.
Heh, tamam şöyle gidelim. Valla açık dünya inanılmaz güzel oyunda ya. Ya şu taraftan gideceğiz. Hı, aynen. Şöyle gidiyoruz. Aa, drift yaptım ha. Yalnız ben gene o yolumu uzattım. Aa yok. Doğru gidiyoruz. Bir dakika dur. Çekil şuradan. Ben sana çarpmadım. Sen bana çarptın dostum. Aa bir dakika. Şurada çok güzel arabalar var bence. Şunlardan birini alalım bence. Şunu alalım. Yok bu araba değil. Bu araba değil. Bir dakika, bu araba değil. Bu araba alacağım. Hı. Tamam gidiyoruz. Yalnız bu araları gerçekten özlemişim ya oynamayı. Şöyle çıkıyoruz bakalım. Aa bir dakika. Burada bir dakika dur. Ödül kazan. Artık ben çete değil miyim? Nasıl çete olmuyorum ya? Neyse biraz daha takılalım arkadaşlar. Şuralarda biraz takılsak. Suyun içine girmeyeyim. Suyun içine girmeyeyim. Woohoo! Woohoo! Bir dakika dur. Ya şuraya bir dip atayım. Bakayım nasıl dip yapmışım. Oo çok iyi. Woohoo! Drift'le atıp Uri, yuhu. Woohoo! Drift atan. Vay be, drift atıyorum şu an arkadaşlar. Bir de şöyle bir drift atalım. Hoppa. Bu da daha güzel oluyor. Bu da daha güzel oluyor. Tesla biraz da ilerle.
Aa, ya kendimi kaybettim. Tamam. Tamam. Az önce güzel oynuyordum orada ya. Çekil şuradan. Aa, bir dakika dur. Ay bakalım. Hoppa. Ha. Bir dakika dur, bir dakika dur, bir dakika dur. Bir dakika dur. Şuradan geç hadi. Şuradan geç, şuradan geç. Ah! Dostum sana çarptım. Hı. Dostum sen kime şekil yapıyorsun ha? Sen kime şekil yapıyorsun ha? Kime şekil yapıyorsun? Amacım sen buradan bir abi geçersin şimdi. Bir dakika. Gel bakayım sen bana. Gel bakayım. Ah! Şimdi bir dakika. Şuradaki abiye sıkacağım. Gel bakayım, kaç babaya sen. Sen ne kaçıyorsun korkak? Korkak tavuk musun sen ha? Bunu alacağım böyle. Alacağım, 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 alacağım. Alacağım, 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 alacağım böyle. Uyuyacağım bir dakika. Polis arabasını aldım kaçıyorum. Uhu, bir dakika, polis arabasını aldım kaçıyorum. GTA'da olduğu gibi vallahi çok iyi, çok zevkli. Oha, kaç tane polis arabası geliyor? Çok fazla geliyor. Bir dakika dur. Bir dakika dur, bir dakika dur. Uuu, çok iyiydi.
Geliyorlar. Geliyorlar. Bir dakika dur. Bir dakika dur. Oo, çok iyiydi. Çok iyiydi. Ah. Neyse arkadaşlar. Daha fazla Gangstar Vegas'ın gelmesini sizle kalmayı unutmayın. Bir önceki Gangstar Vegas bölümümüzü tavsiye izleyin arkadaşlar. Kanala unutmayın. Bir sonraki Gangstar Vegas bölümünde görüşmek